Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Time'in ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Ben oyunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben oyuna girdim. Hadi arkadaşlar başlayalım diyeceğim de arkadaşlar benim yüz liram olmuş. yüze yüze futbol param olmuş arkadaşlar. Şimdi ona gideceğim. Top açacağım arkadaşlar. Sözleşme diyelim. Oyuncu listesi, özel oyuncu listesi. Chelsea, aa Drogba. Arkadaşlar Drogba gelmiş. Ama buradan açarsam bana efsane çıkmaz. İkon yani. Şimdi nereden açayım sizce? Bundan mı açayım? Buralar zaten arkadaşlar sözleşme. Buradan açmam. Buradan da açmam. Arkadaşlar ben buradan açacağım. Bir Ronaldo düşürürsek çok iyi olur arkadaşlar. Bir Ronaldo, bir Lewandowski. Hadi be, bir Ronaldo, bir Lewandowski falan be. beş yıldız. beş yıldız. Arkadaşlar beş yıldız. Hadi be, bir Ronaldo be. Lewandowski. Lewandowski en iyisini düşürdük arkadaşlar. Arkadaşlar Lewandowski. Bakalım. En iyisi. Abi onun yanında Ronaldo var ya. Keşke Ronaldo gelseydi. Ama neyse. Lewandowski de bayağı iyi. Arkadaşlar benim kendime menajer almam gerek bence. Menajer almam gerek. Çünkü oyuncuların seviyesi düşüyor. Lewandowski koyarsam daha pahalı düşecek. Sıra diyelim. Genel derece diyelim arkadaşlar. Lewandowski. Düşer. Düşmedi. Aa, hepsi tekrar eline geldi arkadaşlar. O zaman ben maça girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar maça girdik, arattık. Paris geldi. Paris'e Paris karşı oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Hello, everybody, and welcome to Match. Paris Saint.
Evet arkadaşlar ve başladı arkadaşlar. Şimdi Alonso. Alonso. Kevin De Bruyne aldı. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Şimdi verdi Nedved. Nedved. Gelmedi. Alonso. Şimdi Lewandowski aldı. Lewandowski. Arkadaşlar gol sevinci. Kendi gol sevincini yapıyor. Lewandowski. Robert Lewandowski. Şimdi Nedved. Lewandowski. Lewandowski'den David Beckham'a güzel bir pas. David Beckham. David Beckham şöyle bir fake şut yaptı David Beckham. Şimdi çekti. David Beckham. David Beckham vurdu, az farkla dışarıda. Az farkla, az farkla, az farkla. Kelso Avila. Yıkmıyor. Şimdi Casemiro aldı arkadaşlar. Casemiro. David Beckham'a. Arkadaşlar uzaktan bir gol atmaya çalıştım David Beckham'a. Şöyle çektik. David Beckham. David Beckham. De Bruyne ne yapıyorsun ya? David Beckham. Yalnız patlamasıyla gidelim. David Beckham. Sonra kalecilerle atmaya çalışıyorum arkadaşlar. David Beckham. David Beckham vurdu. Ah be. Neyse. Şimdi arkadaşlar kaleciyle atmayı deneyeceğim. Manuel Neuer'le. Gel şimdi Toko Ekambi. Toko Ekambi. Gelmiyor. Biz mi gidelim? Bunlar baskı yapmıyor ki. Hoppa hop. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Koş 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 koş. Salah bir numara. Olabilir. Toko Ekambi. Arkadaşlar abonemizi çarpmayın. Lütfen arkadaşlar abone olun bak. Lütfen.
Manuel Neuer. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Şimdi şöyle. Savaştı Manuel Neuer. Manuel Neuer şöyle geçti. Şöyle geçemedik.
There will be one minute added time.
Van Dijk Manuel Neuer'e. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Hocam niye bitiriyorsunuz? Arkadaşlar geçmiştik ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Manuel Neuer'le bir gol atacağım ben. Hemen verelim. Ne? Arkadaşlar orta sahada kendi kaleme gol attım. Lewandowski o nasıl vurmak? Abi, arkadaşlar bu ne? Abi Neuer sen niye açılıyorsun? Şuna bak. Tanıyorum. Arkadaşlar. Neyse hemen bir gol atalım. Aga, arkadaşlar ya. Lewandowski'nin vuruşu o kadar sertmiş ki yani. Ben onu bir kere daha atmıştım. Ronaldo'yla mı atmıştım ya arkadaşlar ben? Neyse şimdi Kimmich'le gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Kimmich vurdu. Az farkla kaleci. Sosa Villa. Güzel geçti. Şöyle plasesini vurdu. Ama keşke bir taraftan vursaydı. Evet. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Şöyle. Of. Kimmich kafayı vurdu da. Neyse şimdi Alaba. Alaba. Alexandro. Kimmich. David Beckham'a. David Beckham kaptırdı David Beckham. Tam yapamadım. Şimdi Kimmich aldı. Kimmich verdi Robert Lewandowski. Robert Lewandowski.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. De Bruyne şimdi. İnşallah gene yemeyiz arkadaşlar. De Bruyne. Day De Bruyne diyorum, Neuer. Manuel Neuer. Manuel Neuer çok güzel geçtik. Manuel Neuer. Kaptırdık. Van Dijk. Van Dijk hareket etmiyor. Bu ne ya? Alaba, Alaba aldı. Alaba verdi. Walker. Walker. Hemen gitmemiz gerek arkadaşlar. Çabuk gidelim Manuel Neuer'le.
Manuel Neuer. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Aa! Alaba. Hayır, yemeyiz, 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 yemeyiz. Tutarsın Neuer, tut, tut. Abi koşsana ya. Sinirimi bozuyor. Tamam hadi sensin sensin. Hadi hadi. Abi tutardık ya. Böyle yavaş vurduk.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after eighty minutes is
Arkadaşlar ben hemen gol atayım da. Walker.
number one, Mohamed Salah. Mohamed Salah.
Lewandowski, Hulk. Hulk girmiş oyuna. Hulk.
Mohamed Salah.
Nedved. Orta Beckham gelmedi.
Substitution for Paris Saint-Germain. Number ten.
Walker alamadı.
Coming on the field is number thirteen.
Firmino muydu lan? Frank Anaya.
There will be three minutes added time.
Şöyle. Hadi alın artık, alın. Alın. Sinirimi bozuyorlar ya. Neyse arkadaşlar, benim video bu kadardı. Bay bay.